Kuramadığı için ne oluyor? Zarf fiilde kalıyor. Nasıl içmiş doyasıya. O zaman burası ne olacak? Zarf fiil eki. Bazı arkadaşlar buraya sıfat e, fiil diyebilir. Sıfat fiil olması için ne yapması lazım arkadaşlar? Sıfat tamlaması kurması lazım. Burada ise durum belirtiyor. Bir de bir şey dikkatinizi çeksin. Hani dersin başında demiştim ya, isimler gibi çekimlenirler. Bakın yönelme hali de almış. Çekim eki alıyor yani. Küçük bir not arkadaşlar. Yan cümlecik. Yan cümlecik ne demek? Eylemsi demek. Yan cümlecik eylemsinin olduğu yer demek, tamam mı? Buna dikkat. Yan cümlecik eylemsinin olduğu yer. Mesela misal, soruyu bilenler ödüllendirilecek. Ödüllendirilecek sevgili öğrencim yüklem değil mi? Kim ödüllendirilecek? Soruyu bilenler. Özneymiş yan cümleciğimiz. Bakın sıfat fiil özne görevinde kullanılmış. Bu şekilde konu tekrarlarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Eylemsilerden, kendi soru bankalarımızın okulun kaynaklarından e, mutlaka soru çözümü yapılıyor. Eylemsiler artık tarihe geçiyor, tamam mı? Bol bol soru çözümü. Diğer dersimizde görüşürüz.